Hazlar, ilk mevsimlerinin bahar merakında ya da artık geç kalmak telaşında. En güzel aldanışların o anları, yine en büyük aşkına düştüğün zanlarında. Durdur zamanı, uzatabildiğince uzat o anları. Subjelerini de çoğalt, çoğaltabildiğince çoğalt ki gizli lezzetlerini birbirine kat. İkinizin alfabesinde leziz diller çoğalt. Dudağının kıvrımındaki o hınzır ifadeyi, gizli iksiri dilsiz içmişçesine ve sanki sonmuşçasına uzat. Yine en büyük aşkına düştüğün zanlarında durdur zamanı. Uzatabildiğince uzat.